Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda kulaklığınız SOUNDCORE P kırk i için uygulamayı iPhone'unuza nasıl yükleyip kuracağınızı göstereceğim. Öncelikle App Store'u açmanız gerekiyor ve şimdi arama bölümüne gidin. Yukarıdaki arama satırına tıklayın ve Soundcore yazın. Şimdi arayın ve bu uygulamayı yüklemelisiniz. Şimdi açın. Burada tamamen size kalmış. Eğer bildirimlere ihtiyacınız varsa izin vere tıklayın. Eğer ihtiyacınız yoksa izin vermeye tıklayın. Ben izin veriyorum. Sonra kabul et ve devam et. Burada hesabınıza giriş yapabilirsiniz ama ben atlayacağım. Ayrıca burada bir bölge seçebilirsiniz. Şimdi cihazı ekleye tıklayın ve izin verin. Başardık. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.